Hey çocuklar, hadi hepiniz bana bakın. Palyaçonuz zıplayan Jack burada. Hadi gelin bakalım. İstediğiniz kadar çok çikolatayı almak için gelebilirsiniz.
Pratik.
Ne var?
Çocuk yok.
Ben nereden bileyim?
Şey, aslında ben sandım ki bu partide çocuklar olacak. Bu yüzden ben şey...
Şirketin partisinde bir palyaço.
Bu ne demek oluyor Bay Arvi? Bu da kim?
Önemsiz biri işte. Onu görmezden gelin. Siz keyfinize bakın.
Tamam.
Lütfen benimle gelin.
Hey abla, planımız tıkır tıkır işliyor. Çocukların partisi diye geldi. Yaptığımız bu plan muhteşemdi abla. Bu ne demek Ishaani ha? Sen bu partiye palyaço kıyafetiyle mi geldin?
Bu parti çocuklar içindi.
Aa, doktor bey, lütfen buraya gelin. Gördünüz işte, size daha önce de söyledim. Bu benim gelinim. Delidir. Aa, söylememe gerek yok, gördünüz işte. Böyle ciddi bir partide onun giydiklerine bakar mısınız doktor? Burada ünlü insanlar var ama onun giydiklerine bakın. Hem de palyaço kostümü. O kocasıyla dalga geçiyor bayım. Bir kadın kocasına karşı böyle davranabilir mi ha? Bunu bir kişi yapar. Eğer o kişi zırdeliyse Bu sadece bugüne has değil ki doktor. Bu kız bu işi her zaman yapıyor. Karvaçot'ta da biz bunun benzerini yaşadık, inanın. Bu deli kız kendi yatağını yaktı. Ben onun bu deliliklerinden sıkıldım. Ya yarın bize bir şey yaparsa? Benim oğlum tehlikede olabilir efendim. Hem bu kızdan çok korkuyorum doktor bey. Her an her şeyi yapabilir, inanın bana. Sanırım gelinim aklını yitirdi. O yüzden hepinizden onun davranışlarından dolayı çok özür dilerim. Onun bu deliliğini saklamak için elimden geleni yaptım. Ama şimdi buradaki insanların dışında bütün şehir onun bu deliliğini öğrenecektir. Onlar Ranveer'in karısı deli diyecekler. Evet, onlar evlendi ama Ranveer onu istemiyor diyecekler. Oğlum işte bu kıza katlanıyor. Oğlum onunla birlikte yaşamıyor. Aslında onun yüzünden hep acı çekiyor. Benim bu söylediklerime ailesi karşı çıkıyor ama siz kendiniz de gördünüz. Gelinim aklını yitirmiş. Sizce onun tedaviye ihtiyacı yok mu? Buradaki hiç kimse bu resmi partiye kostümle geldi mi?
Aslında...
Hey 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 abla dikkat et. Ondan uzak dur. Bu kız sana zarar verebilir.
Efendim, ben deli değilim. Bana burada çocuklar için parti olacak denmişti.
Aa, bak.
O yüzden böyle giyinip geldim.
Bu partiyi kocanız organize etti. Partinin ne olduğunu bilmemeniz çok ilginç efendim. Biliyor olmalısınız.
Elbette biliyordu doktor bey, bunu biliyordu. Ama onu algılayacak bir aklı olmadığı için öyle sanıyor. O bir deli. O her şeyi yanlış anlar.
Evet.
Biz ondan ne istiyorduk? O ne yaptı? Bakın kafasında sürekli hayaller kuruyor.
Hayır efendim, ben bu parti çocuklar için sandım. Onlar bana öyle dedi. Ben... Kardeşlerim doğruyu biliyor. Onlarla beraber buraya geldik.
Evet Ishaani haklı. Biz de oradaydık. Lakshmi teyze Amba teyzeye salonda Ranveer'in çocuklar için parti yaptığını söyledi.
Vay vay vay. Ne saçmalıyorsun böyle ha? Zamane çocukları hep böyle işte. Ellerinde sürekli telefonla konuşuyorlar. Bizi nasıl duydun söylesene.
Siz ona bakmayın. O daha çok küçük. Onun sözlerine hiç güven olmaz ki. Lütfen doktor bey yardım edin lütfen. Lütfen onun deli olduğunu gösteren bir rapor verin. Benim sevgili Ranveer'imi bu delinin elinden kurtarın lütfen.
Lütfen dinleyin. Ben deli falan değilim. Ranveer. Evet, kocama sorabilirsiniz. O asla yalan söylemez. Ranveer!
Biraz önce gitti. Buradan gitti. Size söylediklerimi hatırlıyor musunuz? Oğlum bu evde hep tehlikede. Sürekli ondan uzak duruyor. Onun partiye geldiğini görünce oğlum hemen gitti. Ayrıldı buradan. Doktor bey, lütfen bir şeyler yapın. Lütfen bize yardım edin. Bir şeyler yapın.
Alo? Evet, burada hasta var. Hemen size verdiğim adrese personelle birlikte girin. Bazı testler yapmalıyız.
Anne, lütfen onlara engel ol. Ona deli deyip duruyorlar. Babaanne, yardım et.
Şarman abiyi aramam gerek. Sadece o bir şeyler yapabilir.
Aman tanrım. Sen gerçekten delinin tekisin. Evli olmadığım halde beni baba yaptın. Evet Devarş.
Şarman abi, neden cevap vermiyorsun? Hemen bulunduğumuz otele gel.
Neden, ne oldu?
Ishaani'nin başı büyük belada. Acele et. Hemen buraya gel.
Tamam.
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Evet. Arayan Devarş'tı. Partiye gitmek zorundayız.
O her şeyi yapabilir doktor bey.
Götürün onu buradan.
Evet, götüreceğiniz hasta
Buradalar.
Hadi çabuk olun.
burada.
İşte götüreceğiniz hasta burada.
Hadi acele edin.
Ben, ben deli değilim.
Götürün hadi. Çıkarın şunu, çıkarın.
Ishaani.
Deli değilim ben. Ranveer'i arayın hemen.
Anne, baba, siz babaannemle kalın. Biz Ishaani ile birlikte gidiyoruz.
Bırakın beni. Bırakın.
Sakın bırakmayın doktor, sakın.
Ben deli değilim. Bırakın beni.
Götürün onu doktor.
Deli değilim.
O bir deli, götürün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.